Aleyküm Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Grafiği cazip, alım fırsatı sunan hisseleri sizlerle birlikte tespit ettiğimiz video serimizle karşınızdayız. Bilmeyenler için söyleyelim, bu video serimizde her bir video içerisinde iki harf ile başlayan hisselerimizin incelemesini, grafiğine seri bir bakış atışı yapıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda da I ve J harfi ile başlayan hisseleri inceleyecekmişiz. Hemen başlayacağız. Başlamadan yasal uyarımızı yapalım. Alsat tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz metnin tamamını okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk hissemiz İdealist Gayrimenkul. Biz yine bilmeyenler için ifade edelim. Arkadaşlar şöyle güzel bir düşüş bekliyoruz. Bu düşüş neticesinde bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğumuzun hacimli çıkış yaptığı gün bizim için fırsat günü oluyor arkadaşlar. Alım fırsatı diyebileceğimiz bir görüntü burada oluşmuş oluyor. Buradaki 1, 2, 3. yeşille biz bu hisseye giriş yapmayı mantıklı buluyoruz. Fakat tabii bu giriş yapılabilir manasına gelmiyor. Sadece grafiksel cazipliği size aktarmaya çalışıyoruz. Şimdi İdealist Gayrimenkul'ün son günlerine baktığımızda 3 günden beri düşüşte olduğunu görüyoruz. Fırsat yok. Hemen Işıklar Enerji'ye geçtik. Işıklar Enerji düşüşünü sürdürüyor. Fırsat yok arkadaşlar. Fırsat bu hissede ne zaman başlamış? İşte bu düşüşün ardından şu yeşil mum çubuğuyla başlamış arkadaşlar. Yani grafiklerde aslında gayet net görünebiliyor bu çıkışlar. Onları bulmaya çalışacağız. Geldik İhlas Haber Ajansı'na. Fırsat yok. İhlas Ev Aletlerinde düşüş devam ediyor. İhlas Gazetecilik'te düşüş başlamış. İhlas Holding'de yine aynı şekilde aynı benzeri grafik yapıları mevcut. İhlas Gayrimenkul'de de bir yataylık durumu var. Onu da geçtik. İhlas Yayın Holding, çok fazla İhlas var ama hiçbir tanesinde bir cazibiyet yok. Çoğu yatayda kalmış. İmaş Makine nedir? İmaş Makine şu anda fırsat kalmamış. İndeks Bilgisayar düşüş devam ediyor. INFO yatırımı geçtik. Ingram Bilişim düşüş devam ediyor. Mesela arkadaşlar bu tarz hisselerde de tabii endeksle direkt bağlantılı, endeksimiz 4-5 günden beri düşmekte. Bu hissemiz 1-2 gün daha düşebilir gibi gözüküyor. Buradaki seviye kaç? 356,67 Ingram Bilişim. Buraya geldiği zaman endekste bir sıkıntı yoksa arkadaşlar buraya dokunduğu anda hissemizin tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var. Birçok hissede de yani son özellikle 2-3 haftadan beri düşen hisselerde belli bir noktaya geldiği zaman direkt tepki alıp yukarıya daha önce olduğu gibi böyle bir zıplayış gerçekleştirmesini bekleriz. Onları da tespit etmeye çalışıyoruz. Şimdi bu hissemize geldik. İnnosa Teknoloji. İnnosa Teknoloji'de aslında nedir arkadaşlar? 2 gün önce ne olmuş? Çok güzel bir seviyeye gelmiş.
390,75'e gelmiş ama şu anda 381'de. 390 TL'de ne varmış arkadaşlar? Çok güzel bir cazibiyet, grafiksel güzellik varmış ama endeks aşağıya düştükçe bu hissenin yapabileceği çok fazla bir şey kalmamış. Dibin altında bir dip oluşturmaya devam ediyor. Var mı gidebileceği seviyeler? Elbette var. 355'e kadar hissemizin gidebilme ihtimali var arkadaşlar. Ama işte bu tarz hani uzun süreli düşüşler neticesinde endeksimiz böyle bir pozitif artı birin üstüne çıkmaya başladığı anda bu tarz hisselerde koşa koşa yukarıya gitme ihtimaline, olasılığına sahipler. Onu da belirtelim. Geldik Intema'ya. Intema'da düşüş devam ediyor, sürebilir. INVEO Yatırım Holding düşüş devam. Investco Holding fırsat yok. İpek Doğal Enerji düşüş devam. Geçtik, İş Bankası'nı incelemiyoruz. İşbir Holding düşüş devam. Yine İş Bankası geçtik. Bir daha İş Bankası C çıktı, onu da geçtik. İskenderun Demir Çelik. İki önceki bilançosu iyiydi arkadaşlar. Son bilançosu öncekine nazaran daha kötü geldi. Bundan dolayı düşüşünü sürdürüyor. Endeksin de elbette etkisi var. Geçtik. İş girişim geçtik. İş gayrimenkul yatayda kalmış. Işık plastik fırsat yok. İş Bankası, İşkur. İşkur'da geçtik. İsmen'i de geçtik. İş bir sentetik dokumada da fırsat yok. İş yatırım da fırsat yok. İz Enerji, İzdemir Enerji'de fırsat yok. İzmir Fırça'da spekülatif hareketler devam ediyor. İz Yatırım Holding düşmeye devam. İzmir Demir Çelik düşüş 5 günden beri sürüyor. Hatta bir haftadan beri. Geçtik. Jansa'ya geldik arkadaşlar. Jansa'da da durum nedir? Yani güzel düşmüş aslında ama nereye gelince tepki alabilir? 20,50'ye gelince bu da tepki alabilir ama endeks yükselişe başlarsa arkadaşlar endeksimizde maalesef durum nedir? Durum sıkıntılı. Nasıl bir sıkıntı varmış bakalım isterseniz. Buradaki seviyeleri görüyorsunuz. Artık o kadar çok seviye oluşturmuş ki hani dokunmadığı nokta, dokunmadığı seviye neredeyse kalmamış. Ama 3, 6, 9, 10, 11 günden beri, cumartesi pazarda katarsak 15-20 günden beri hissemiz aslında aşağıya doğru gitmekteymiş. Maalesef durum sıkıntılı ama elbette duracağı bir nokta var. O nokta da arkadaşlar şu anda hissemiz kaçta? 9216'larda. Nereye gelmesini bekleriz?
Aslında direkt arkadaşlar 9015'e, hatta ve hatta şuradaki 8864'e gelirse çok daha hoş olacak. Ne yaptın hocam demeyin. Arkadaşlar hisselerden sat sinyali oluştuğu zaman çıkmış olmanız gerekiyor. Nakitte olmanız gerekiyor. Tabii ki sizin hisseniz sat sinyali vermediyse yine sıkıntı yok. Ama bu hissemiz, yani bu endeksimizin bu grafiği bize söylüyor ki biraz daha aşağıya gitme niyetim var ama ben dengesizim. Günlük yeşil ışıklar yakabilirim. Hatta yukarıya da tırmanırım ama gün sonunda beni yine aşağıda bulabilirsiniz diyor endeksimiz. Bize her gün aynı şeyi söylüyor. Bundan dolayı kandırmacı hareketleri de mevcut. Yani bugün muhtemelen pozitif de kapatabiliriz. Ama dün bir buçukla, eksi bir buçukla kapattıysak bugün artı 0,50 ile kapatabiliriz. Yarın yine düşüşüne devam edebilir. Haftayı yine 8800'lerde ya da 9000'lerde bırakabilir arkadaşlar. Ama hani az kaldı diye düşünüyorum. Artık hani sonun sonundayız, yolun da sonunda gibiyiz. Umarım her şey daha güzel olur. Ne zaman daha güzel olur? Şöyle bir iki haftaya daha ihtiyacımız var gibi görünüyor. Arkadaşlar yabancı alımları da mevcut. Yabancı alımları kesilmedi. Bundan dolayı umut devam ediyor ama nedir? İşte borsamızı en dip seviyeye getirip en dipten yukarıya kaldırıyorlar biliyorsunuz. Bunu geçmişte de görebilirsiniz. İşte en dipten yukarıya kalkma olayı. Yine en dipten yukarıya kalkma olayı yaşanıyor arkadaşlar. Yine belli bir süreç birkaç hafta düşmüş, yine yükseltmişler. İşte benzeri durumları başlaması için çok fazla zaman kalmadı diye düşünüyorum. Sözü de çok uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. Abone olabilirsiniz. Katıl seviyelerimizi inceleyebilirsiniz. Hoşça kalın.